Tasarıma dair ipuçları sunduğumuz bir ipucuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle Adobe InDesign'da dul ve yetim sözcükleri engellemek üzerine konuşacağız. İngilizce widow ve orphan olarak geçen bu uygulama Türkçemize de tam sözcük karşılığı olarak dul ve yetim şekline geçmiş. Dul sözcükler genellikle bir sütunun sonunda yer alan ve tek başına bir anlam ifade etmeyen hece veya hece gruplarından oluşur. Yetim sözcük ise bir sonraki sütuna veya sayfaya taşan, yine tek başına bir anlam ifade etmeyen hece veya hece gruplarından oluşur. Bakın burada taşıyordu sözcüğünün yordu heceleri dul sözcük. Burada ise bitirdi sözcüğünün di hecesi bir sonraki sütuna taştığı için bu da yetim sözcük. Bunları engellemek önemli. Çünkü bir sözcüğü algılayabilmemiz için onun çoğunluğunu bir defada görmem gerekiyor. Dul ve yetim sözcükler bunu engellediği için okunurluğa olumsuz etki ediyorlar. Bunu engellemenin iki kolay yöntemi var. Birinci yöntem, eğer az sayıda yazı alanına sahip bir iş yapıyorsanız bunu paragraf panelinden yapmak. Eğer kitap, dergi gibi çok yazı alanına sahip bir iş yapıyorsanız ise bunu da paragraf stillerinden yapmak. İsterseniz ilkiyle başlayalım. Öncelikle yazı alanlarımı seçeyim. Daha sonra paragraf panelinden, iletişim kutucuğundan hyphenation yani tireleme seçeneğini seçiyorum. Burada tireleme seçeneklerinden bakın after first yani iki harften sonra tirele seçeneğini ben arttırıyorum. Bunu örneğin 5 yapalım. Dolayısıyla InDesign ne yapacak? 5 harften sonra tirelemeye başlayacağı için bakın dul ve yetim sözcüklerini engelleyecek. Bunu 5-7 arasında bir rakam belirleyebilirsiniz metninize göre. Genellikle dul ve yetim sözcükler 7 veya daha az sayıdaki hecelerden oluşur. Buradaki 7 sözcüğü kesin değildir. Burada göz kararı bir rakam belirleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi tireleme seçeneğinden dul ve yetim sözcüklerini engelledik. Şimdi gelin geri dönelim ve bunu bir de paragraf stillerinden yapalım. Paragraf stillerine geliyorum. Buradan yeni bir paragraf stili oluşturuyorum ve adını dul ve yetim sözcükleri engelle diyelim. Biraz önce yaptığım gibi hyphenation yani tireleme seçeneğine geliyorum. Burada after first seçeneğini 5 olarak belirliyorum. OK diyorum ve daha sonra yazı alanlarını seçip paragraf stilini uyguladığımda bakın dul ve yetim sözcükleri engellediğini görebiliyoruz. Umarız faydalı olmuştur. Kanalımıza abone olmayı ve eğer beğendiyseniz bu ipucunu beğenmeyi unutmayın.